Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, tabii Muhammed Bey hızlı okuduğu için anlayamadım. Çok özür diliyorum. Yani bu yüzde oranları kaça düştü acaba? Onu bir öğrenebilir miyim? Sonra da devam etmek istiyorum.
Oran sizin teklifiniz Muhammed Başkanım. Kaça düştü?
Değişik sayfalar var, hepsinin için konuşmuyorum.
Buyurun başkanım.
Başkanım, belediye idaresinin teklifindeki yeniden değerleme oranlarını biz AK Parti grubu olarak bazılarında %20, bazılarında %25 olarak uyguladık. Bazıları da belediyenin teklif ettiği şekliyle kaldı. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Buyurun Mustafa Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, şimdi bu 2022 yılı ücret tarifelerine baktığımızda yeniden değerleme oranının %36.5 olduğunu görüyoruz. Yıllık enflasyon oranına baktığımızda Tuik verilerine göre %21.31 olduğunu görüyoruz. Yeniden değerleme oranı enflasyon oranının üzerinde olmaması lazım. Bu ekonomi sıkıntılarında, bu işsizlikte Zeytinburnu halkına bunu yüksek bedelleri ödetmememiz lazım. O yüzden bu maddenin Tuik verilerine göre düzenlenmesi için raporun komisyona iadesini talep ediyoruz.
Evet, iki tane teklif var. Bir tanesi aykırı teklif, bir tanesi komisyona iadesi diye.
Tekrar görüşülmesi için başkan yani gelecek.
Evet, o zaman aykırı teklifi oylatıyor muyum sizinkini yoksa beraber?
Önce orayı böyle
Evet, Mustafa Bey'in teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, teklif reddedilmiştir.
Aykırı teklif oylatalım.
Aykırı, Düzgün Bey'in aykırı teklifini oylatıyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, aykırı teklif reddedilmiştir.
Evet. Zamma devam.
Muhammed Bey'in yapmış olduğu düzeltmelerle beraber raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, bir nolu rapor oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun Filistinli kardeşlerimize. Altı nolu raporu görüşme açıyorum. Görüş belirtmek isteyen meclislerimiz. Buyurun Mustafa.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Süleyman Bey ve Mahmut Bey'e teşekkür ediyorum yaptığı açıklamalarından dolayı. 2965 ada ve 48 parsel, 49 parselde bulunan 3104 metrekarelik bir alan var. Bu alan yıllardır vakıflar, hemen yan tarafında Hazine ve Maliye Bakanlığı olan alanlar vardı. Merkez Efendi Üsküp Mahallesi'nde kentsel dönüşüm olarak kullanılması şartı ile biz bu maddeye evet diyoruz.
Teşekkür ederim. Süleyman Bey'e de vereyim.